Merhaba arkadaşlar. Bugün canım tost istedi. Efe Bey'i arasam hemen getirir mi acaba? Karnım da çok acıktı ama hadi bir şansını deneyeyim bakayım. Hemen arayayım.
Efendim.
Efe Bey merhaba.
Merhaba.
Tost istiyorum. Eve servisiniz var mı acaba?
Baş.
Tamam, hemen gelir mi? Çok acıktım da.
2.
İki dakikada mı gelir?
Evet.
Oo, süper o zaman. Hemen siparişimi vereyim. Ben 2 tane tost istiyorum. Kaşarlı ve sucuklu olsun.
Tamam.
Çift kaşarlı istiyorum ama.
Tamam.
Kaç para peki?
5.
Kaç?
5.
1 lira.
Evet.
Oo, çok ucuzmuş. Hemen getirin o zaman. Hemen bekliyorum.
Tamam.
Görüşürüz. Ay çok acıktım. Çok acıktım. Efe Bey hemen getirir inşallah.
Dı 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 dı.
Ah, telefonum çaldı.
Dı dı dı.
Efendim?
2 tost mu?
Evet, 2 tane olsun.
Tamam.
Tamam, çok acıktım çünkü. Hemen gelmesi gerekiyor. Hop. <laughs> Tavamız yerlerde. <laughs> Değil mi? Olsun, neyse, temizleriz, yıkarız sonra. Çift kaşarlı değil mi tostçu bey?
Evet.
Tamam.
2 tane mi kız?
2 tane, 2 tane. Evet. Oldu mu?
Benim masam nerede?
Ha?
Masam nerede benim?
Maşanı mı istemiştin?
Evet.
Ben de getirdim. Al bakalım maşanı. Ay, tostlar da çok güzel görünüyor. Çok acıktım. Hemen gelsin lütfen, rica ediyorum. Çok çabuk gelsin. Evet, maşayla Efe tutmaya çalışıyor. <laughs> Tostlar kayıyor. <laughs> Aa, tost düştü. <laughs> Tamam, şimdi çevirdik. Oldu mu şimdi? Heh, tamam. Tost çevirdik. Şimdi diğer tarafını kızartıyoruz. Tost makineniz de çok güzelmiş Efe Bey. Kim aldı?
Sen.
Ben mi aldım? <laughs> Tost yerler. <laughs> Tostçu Bey. Tostumuz yerlerde.
Kızıyordum mu be?
Kırılmış sanki.
Evet, birazcık.
Aa, içindekiler düşmesin.
Dışı ne olacak?
Düşmez düşmez onlar, değil mi? Ben ayarlarım şimdi.
Evet.
Maşamız da yerlerde. Çok hijyenik bir ortamda çalışıyorsunuz. <laughs> Hadi hemen paket yapın. Hemen. Olmuştur artık, olmuştur, dayanamıyorum. Çok acıktım. Hemen paket yapılıyor. Şimdi poşete mi koyacaksın?
Evet.
Tamam. Sonra motorla servise.
Evet.
Değil mi? Panduflarınız da pek güzelmiş. Sarı sarı.
Evet.
Bakayım. Gözleri de renkliymiş. <laughs> <laughs> Tostumuz kendini attı. <laughs> Efeciğim. Poşeti öyle koy. Tamam. Evet, motoru çalıştırıyoruz. Müziğimiz var mı?
Var.
Aa, müzik eşliğinde gidelim o zaman. Aa, ceviz adam. Şok şok. Ah, Efe şimdi bize gösteri yapacak sanırım. Ah. Çok güzel bir gösteri oluyor Efe'cim. Gösteri için teşekkür ederiz. Yukarı, eller aşağı. Müziğimiz de çok güzeldi. Teşekkür ederiz. Şimdi motorumuza bindik ve servise gidiyoruz. <laughs> Biraz ağır çalışıyormuş motor Efe. Aküsü mü bitti acaba? He? <laughs> Efe, motorumuz çalışmıyor. Tostlarımız soğudu, ne olacak? <laughs> Hadi bakalım. Heh, gidiyor. Evet gidiyor, evet, evet. Şimdi dönüyoruz. Geri vites. Evet. Biraz daha gelebilirsin. Evet, şimdi dönebilirsin. Şimdi tekrar geri vites. Tamam, bence şimdi döner.
Evet.
Değil mi? Aa. <laughs> Motorumuz çalışmıyor. <laughs> Heh, çalıştı. Dönmedi mi? Tamam, gelebilirsin şimdi. Döndü, evet. Evet, motorumuz hızlı bir şekilde geliyor. <laughs> Çok hızlı. Aman Allah'ım, hızına yetişemiyorum. Evet. Sanırım geldi. <laughs> Tostlarımı alabilir miyim?
Ne dostum?
Aa, öyle atılır mı canım? Hadi, kaç para verecektim ben sana?
Bir.
1 lira mı? Ama 2 tane tost 1 lira olur mu?
Sen üç vereceksin.
Ben 3 mü vereceğim? Neden?
Çünkü iki.
Ha, 1,5 lira yani.
Ben.
Paralarımı aldın. Bir tane param kaldı burada.
Üç.
Hayır, ben vereceğim sana. Sen onları bana ver.
O benim bana.
Tamam, ben sana vereceğim şimdi. Hı, sen tostları teslim ettiğin için 3 lira veriyorum değil mi sana? 1, 2, 3.
2, 3.
Tamam.
Bu da getirdiğiniz için. Buyurun. İstemiyor musunuz?
<laughs> Çünkü medetçiler fiyan öyle yapmış.
Neden? Aa, sen neden istemedin ki? Ama yoruldun, buraya kadar getirdin.
Çok terledim.
Terledin mi? Tamam, hadi o zaman dükkanımıza sen geri dönebilirsin. Ben de tostumu yiyeyim.
Bakın.
Aa, Efe'nin kalpli balonu da varmış. Ne renkmiş balonu?
Mavi.
Mavi balon. Çok güzel.
Ama bakın.
Heh. Ne? Hadi bakalım. Sana güle güle mavi balonunla. Güle güle.
Mikle.
Hadi güle güle. Ben tostumu yemeye başlayayım.
Mikle.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Siz like atmayı unutmayın.
Heh. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
La babaş, la babaş, la baba.
Hoşça kalın.